Selamlar, ben Maho arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash Royale videomuza, yani yeni dediğim için ilk Clash Royale videomuz. Yani kanalın ilk videosu. Destemiz şöyle. Mezarlık destesi. Oğlum bu ne? Gördüğünüz gibi mezarlık destesi full değil ama bir bakalım yükseltmemiz var mı? Varmış. Şunu da bir 14 seviye yapalım. Ve hadi çok uzatmadan maçımıza geçelim. Bol şans diyelim. Ne kullansak? Tamam, bir yavru ejder bırakalım. Hem evrime dönsün. Şimdi nasıl yapsak ki? Şunu öldürmemiz lazım bu arada. Ana kuleyi açar mıyız? Oy tamam. Ana kuleyi neden açacağız ki? Şöyle bir balona karşı şunu gönderelim. Çok iyi bu arada. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Bir şövalyemizi bırakalım arkadan. Arkasına bir ana kuleyi açsak mı lan? Açar mıyız? Açamadık ki. Açamadık ki oğlum. Çok kötü oldu bu arada. Sen de bravo. Sen konuş. Ben seni susturacağım zaten. Şöyle bir buz büyücüsüne bırakalım. Hani iksir çok harcıyoruz. Bana mı öyle geliyor yoksa? Havaya bakan tüm kartları elimden çıkarttım şu an. Evet, şuradan bir Valkyrie atalım. Şöyle bir ortaya çekelim. Hem iki kule de görsün. At emojini, at, at. Ben sana sonra atacağım o emoji. Sen at bakayım. Vay be. Şöyle bir mezar taşı. Ana kuleyi açar mıyız diyeceğim de. Önüne bir evrimli şövalye. Arkasına şöyle. Şunu bir şuraya bir çekelim. Oğlum mezarlık atılmaz mı lan burada? Mezarlık atılmaz mı oğlum? Zaten biliyor zaten mezarlık atacağımı da. O da olmadı ki. Bir kere vur lan bari. Bol şans diyor. Tamam. Dediğin gibi olsun koçum. Bol şans dediğin gibi olsun. Şuradan şunu bir keselim ya. Sen bir gel şöyle.
Siz bir gelin oğlum, hepiniz şöyle gelin lan. Oğlum şunu kes artık, amına koyduğumu, kes şunu. Sabahtan beri orospu pezevenk. Hala şans diyor. Halen daha şans diyor amına koyayım. Şunları bir gebert. O vurmasın. Tamam, çok iyi lan. Bak mezarlık attırmıyor şerefsiz. Şuraya bir şunu koyalım. Buz büyücüsünü koruyalım. Şu orosçu, orosçu diyorum. Orospu fişekçiye de bir şey atalım. Mezarlığımızı basalım. Zehrimizi de basalım. Bakalım ne oluyormuş. Şunu bir gebertelim. Oğlum bir şey yapacağım da. Umarım hata yapmam. Umarım hata yapmam. Umarım hata yapmayız. Halen daha bravo diyor. Yeminle çok sinir oldum buna. Vallahi çok sinir oldum. Şöyle bir ana kuleye çekebilir miyiz? Tamam, çok iyi. Ana kuleyi de açtık. Şöyle bir mezarlık artı bir şey yapalım. Beklemediği anda. Ne oldu lan? Ne oldu lan şerefsiz? Ne oldu? Ha? Orospu. Ne oldu lan? Gel buraya bakayım amın oğlu seni. Tövbe estağfurullah oğlum. Bir dakika, ben bu kadar küfür etmezdim zaten de. Çok sinir oldum abi. Sabahtan beri emoji atıyor, sesimizi çıkarmıyoruz. Bu arada tekrardan tüm izleyicilerden özür diliyorum. Ben bir çay içip geliyorum.